Merhaba. Bugün fincanımızı açacağız tabii ki ama bir takipçim demiş ki o masa örtüsünün ortasını gösterir misiniz? Tabii bunlar çok eski masa örtüsü olduğu için pas lekeleri onlar. Paslanmış çok eski masa örtüsü bu. Şöyle ortasında gösterdim. Hadi şimdi videomuza başlayalım. Bakalım şimdi telveler bize neler söylüyor. Tabii hanımlar el işleriyle de ilgilendiği için bazen öyle şeyler olabiliyor. E bizim kanalımız böyle gayet samimi sohbet için değil mi? O zaman bazı şeylere göz yumuyoruz. Ya da hoş görüyoruz. Göz yumuyoruz değil, hoş görüyoruz. Bakın hemen bir kısmetiniz çok güzel açığa çıkmış. Harika bir şey. Ee, güzel bir kısmetiniz çok çabuk olacak. Yolunuz açık maşallah. Ne diliyorsanız, ne istiyorsanız sizin o isteğiniz oluyor gibi görünüyor. Kendinizi rahatlatmak için ziyaretler mi yapıyorsunuz siz? Yapmışsınız ya da kendinizi rahatlatmak için. Böyle maneviyatınızı biraz daha beslemek için ziyaretler olabilir. Mesela e, bir e, türbe ziyareti, cami ziyareti öyle bir şey olabilir. Ama eşinizin akrabalarını da ziyaret edebilirsiniz. Sanki öyle bir şey, bir gönül yapma var. Hasta ziyaretleri gibi. Allah kabul etsin ziyaretlerinizi. Ee, bir takım böyle ziyaretler var. Güzel bir gelişme var hayatınızda. Ee, para olarak rahatlıyorsunuz. Öyle bir döneme giriyorsunuz ki belki zarar ettiğiniz bir yatırımınız kâra geçmiş. Bir yere para yatırmışsınız, zarar etmişsiniz. Ama bu yatırım kâra geçmiş ve mutlu oluyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Ee, kardeşlerinizle ilgili güzel haberler var. Eğer bir hastalık, bir müca- hastalıkla mücadele ediyorsa bir kardeşiniz, o şifa bulmuş gibi. Ondan güzel müjdeli bir haber alıyorsunuz. Mesela Allah korusun bir organ bağışı bekliyor olabilir. Organ bağışı bile bekliyor olabilir. Ee, ihtiyacı vardır. Müjdeli bir haber gelmiş olabilir ve siz de böyle sevinçten havaya uçuyor gibisiniz. Kardeşinizle ilgili bir meseleden çok mutlu ediyorsunuz, oluyorsunuz. Eğer sağlık problemi varsa sağlık problemleri çözülüyor. Gerçekten sanki böyle bir organ bir şey gibi öyle bir ihtiyacı varsa inşallah kadavradandır. Eğer e, ticaret yapıyorsanız, biraz sıkıntılı zaman geçiriyorsanız çok e, kısa sürede çok kısa sürede kazançlı bir duruma geçiyorsunuz. Paranızı üst üste istifliyor bile olabilirsiniz. Üst üste paranızı istifliyorsunuz. Çok kazançlı, çok kazanacaksınız maşallah bu ticaretten. Ne var? Kazanç, kazanmak, her şey bizim için.
E, aile içinde böyle bir hakkınızdan feragat ediyor gibisiniz. Mesela miras bölünüyor, bir ev var. O evi de bir kardeş kullanıyor. Siz hakkınızdan feragat edip ona bırakabilirsiniz. Hakkınızı kardeşinize bırakabilirsiniz. Hem de çok gönüllü olarak, yani böyle bir kavgayla, gürültüyle, bir şeyle değil. Öyle değil, güzel bir e, paylaşma var. Güzel bir fedakarlık var. Babanızla ilgili bir mesele var gibi. Ee, acaba siz birbirinizi mi kızdırdınız? Birbirinizi mi kırdınız daha önce? Bir el öpme var, bir el öpme var ama kucaklaşma yok. Hani büyüklük bende kalsın var ya, fakat o büyüklük babada kalmamış. Yani haksızlık babadan kaynaklanmış. Büyüklük babada kalmamış da evlatta kalmış gibi. Evladın yaptığı bir adım atma, bir büyüklük, bir fedakarlık var. Fakat bu evlada biraz haksızlık yapılmış gibi görünüyor. Siz ikiye bölüneceksiniz. Efendim atıyorum İstanbul'dan da size ihtiyaç var. Yok efendim Ankara'dan da size ihtiyaç var. Yani eğer ayrı ayrı memleketlerde çocuklarınız ya da ebeveynleriniz varsa siz ikiye bölüneceksiniz. Size ihtiyaç var. Belki de bir şirket var. Bu şirketin A şubesi var, B şubesi var. Fakat her yerde size ihtiyaç var. Her yerde olmak durumundasınız. Hepsiyle ilgilenmek durumundasınız. Sanki böyle klonlanmanız gerekiyor kadar ikiye bölünüyorsunuz siz. Eğitimle ilgili güzel başarılarınız var. Maşallah yarım bıraktığınız bir eğitiminizi tamamlıyorsunuz. Ufkunuzu genişletmek için fırsatlar değerlendiriyorsunuz. Çok şükür, evet, bu ufkunuzu genişletmek için fırsatlar değerlendiriyorsunuz ya, bu fırsatlar çıkıyor önünüze. Belki de böyle eğitim almak istediğiniz bir şey çıkıyor, bir kurs çıkıyor. Belki de aa ben bundan eğitim alabilirim dediğiniz biriyle tanışıyorsunuz. Bir şekilde eğitim alıyorsunuz. Evet, eğitiminizle ilgili fırsatlar çıkıyor. Balık tutmayı bile öğrenebilirsiniz. Balık tutmayı öğrenebilirsiniz. Hayvancılık yapmayı öğrenebilirsiniz. Efendim havacılık kursu alabilirsiniz. Bir fırsat çıkıyor önünüze ve bu, bu çıkan fırsatı değerlendirdiğiniz zaman siz bundan para kazanacaksınız. Yurt dışı için e, başvuru mu yaptınız? Eğer varsa başvurunuz hızlanıyor. Mesela ümidinizi kesmişsiniz bundan. Ee, ama tekrar hareketlenmiş. Efendim gideceğim de işte şunları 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 yapacağım diyorsunuz ya. Ama onları yapmıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Ya da işte kalmış, bir sebepten kalmış. Belki sağlık probleminden kalmış. Belki bunun böyle e, prosedürlerini yerine getirememişsiniz. Ama hızlanmış. Yeniden yurt dışı için e, başvurularınız hızlanmış.
Evlilik, birliktelik. Evlilik içinde böyle bir şey var. Bir, bir fedakarlık gerekiyor sanki. Bitmesini istemiyorsunuz. Bitmesini göze alamadığınız bir birliktelik. O yüzden hep fedakarlığı karşıdan bekliyor gibisiniz. Ya da sizden bekleniyor fedakarlık. Bitmesini göze alamıyorsunuz. Her iki taraf da bitmesini göze alamıyor. Ama fedakarlık ya sizden bekleniyor ya da siz karşıdan bekliyorsunuz. Ee, yani biraz empati yapmakta fayda var her iki taraf içinde. Her iki taraf içinde biraz empati yapmakta fayda var. Bakın birisi eğildikçe üzerine yük binmiş. Eğildikçe üzerine yük binmiş. Ama her şeye, hayata pozitif baktığı için bu yükün ona yük olduğunun farkında değil. Pozitif bakıyor çünkü hayata, bu yükün ona yük olduğunun farkında değil. Ama artık böyle çok sessiz kalmayacak. Hani sessiz kalmış, herkes üzerine yüklediği kadar yüklemiş. Belki de bu sessiz kalan sizsiniz. Ama kimse kırılmasın, aman kimse üzülmesin ama artık biraz sesinizi çıkaracaksınız. Yani o kadar susmuşsunuz ki sizin fikriniz yok zannediyor insanlar. Sizin fikriniz yok zannediyor olunca da artık sizi böyle bir kenara atmışlar. Çok fazla kale almıyorlar. Güzel kısmetleriniz var. Çok güzel kısmetleriniz var. Ama sizin arkanızdan iş çevirenler var. Bunları fark ediyorsunuz siz. Siz de bunu fark etmişsiniz ya. Bazı insanları hayatınızdan çıkarmak zor ama gözyaşıyla da olsa geride bırakacaksınız bazı insanları. Bunlar sizin çok yakınınız olabilir. Çok yakınınızda, çok yakınınızda insanlar olabilir. Bunları göze çıkar, gözden çıkaracaksınız. Ağlayarak, belki üzülerek, belki içiniz yanarak. Bazı yakınlarınızı böyle kontrol altına almak alıyorsunuz. Hani böyle öyle mi yapıyorsunuz siz? Efendim işte sen şunu yap, o bunu yapsın, şuraya git, buradan gel, öyle yap, onu al, onu alırsan olmaz. Efendim öyle yaparsan olmaz. Baskı altına almış gibisiniz. Ama bu baskı bir geri dönerse çok mutsuz olursunuz. Belki de size böyle bir baskı var. Yani artık insanlar patlayacaklar. Ee, herkes başının çaresine bakabilir. Ailenize karşı daha yumuşak olmalısınız. Daha böyle sessiz, daha yumuşak, daha böyle sevecen olmalısınız. Bazen de onların yaptıklarını izlemekte fayda var. Ee, yani sizin yönlendirmenizle olmayacak her şey. Şöyle tabağımıza bir geçelim biz bakalım. Biz tabağımıza bir bakalım. Bakalım tabağımızda neler var. E, telveler oldukça tabağımıza cömert davranmış. Biraz fazla harcamadan geri durmalısınız. E, çok fazla harcamaya, harcama yapmaya gerek yok. Onu da ben yapayım, bunu da ben yapayım. Öyle bir şeye gerek yok. Şöyle yapalım.
Şöyle bir silkeleyelim bakalım ne oluyor. Evet, onu da ben yaparım, bunu da ben yaparım. Öyle bir şeye gerek yok. Biraz geriye durun, biraz geri durun. Sanki böyle bir sır, bazı sırları öğreniyorsunuz. Mesela iş yerinde birlikte çalıştığınız kişinin aslında rakip firmaya ajan, ajanlık yani ama, ama böyle anlatacağım ya, ajanlık diyeyim. Hani rakip firma için çalışıyor olduğunu fark ediyorsunuz. Belki böyle menfaat, belki bir menfaati var, bir şey var ya da işte öyle olduğunu fark ediyorsunuz. Aile içinde konuşulan şeyleri başka alakasız ortamlarda duyabilirsiniz. Aile içinden birileri sır tutmuyor, onu öğreniyor olabilirsiniz. Hani bütün sırlarınız dışarıya çıkmış gibi görebilirsiniz. İş yerinden ya da aile içinden bir takım sırlar dışarıya çıkmış ya da bazı insanlar bir ihanet, o da bir ihanettir. Ailenin sırlarını dışarıya vermek de bir ihanet değil mi? Yeni insanlarla tanışıyorsunuz ama dostlarınızı da biraz ihmal ediyorsunuz. Yani önceki arkadaşlarınız, dostlarınız, yani böyle hep sizle birlikte ilgilenen akrabalarınız birazcık böyle sitem ediyorlar. Biraz ihmal ediyorsunuz galiba. Ya da sizi ihmal ediyorlar. Siz böyle çok güçlü gördüğünüz bir kadın, kadının sanki biraz şefkate ihtiyacı var. Aslında çok güçlü, her şeyi yapar, her şeyi yapar diye görüyorsunuz. Belki anneniz, belki anneanneniz, babaanneniz. Onu çok düşünmeye gerek yok. Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna gider. O işini halleder. Onun işi, ona çok fazla onu düşünmeye gerek yok. O gider, o gezer, o yapar ama evet çok güçlü. Her işini kendisi yapıyor. Hiç muhtaç değil fakat bunun biraz bir şefkate ihtiyacı var. Yeni bir müjde var size. Hatta arkadaşlarınızla bu müjdeyi paylaşacaksınız da küçük de böyle bir kıskanılacaksınız sanki. Böyle müjdenize nazar değecek. Bence hemen de bunu paylaşmayın. Bir sonuç alınsın. Ondan sonra paylaşın. Çok büyük bir kuş, çok büyük bir müjde getiriyor çünkü size. Güzel bir müjde getiriyor. Belki askere gideceksiniz de çok güzel bir yer askerlik çıktı. Belki de böyle önünüz, yani belki de evlilik teklif ettiniz birisine kabul edildi ama öyle değil de sanki böyle çok iyi bir yere, belki çok iyi bir okul kazandınız, çok iyi bir işe girdiniz, belki de askerlik için başvuru, başvurunuz böyle iyi bir, yani şöyle askerliğin iyisi kötüsü değil. Ne diyorduk? Bayrak nerede dalgalanırsa orası bizim vatanımız. Hele asker için iyi kötüyü zaten seçmez. Biz anneler biraz öyle şey yaparız. Aa şansına işte şurası turistik geziye gitmiyor ya çocuğumuz. Asker olmaya gidiyor. Evet, turistik geziye gitmiyor. Biz onu anneler yaparız. Yoksa ki askere giden o mert evlatlarımız onlar yapmazlar. Ee, öyle bir şey işte. Siz anladınız beni. Ee, Ama böyle evinizin içinde oturan, e, sanki böyle biraz sonra her şeye karışacakmış gibi oturan birisi var. Şöyle böyle kocaman bir köpek bakın. Büyük bir köpek. Dost bu ama biraz yüz verdiğiniz zaman her şeye karışacak. E, gelmiş hani kendinde çok söz hakkı var gibi görecek birisi bu. Artık idare edin. Uzun süre kalıcı değil. Bir borazan var. Siz bir yere haber uçuruyorsunuz. Böyle duyuru yapacaksınız. Belki de böyle bir düğün davetiyesi falan duyuracaksınız. Çocuğunuz sünnet oluyorsa sünnet davetiyesidir. Bir düğün davetiyesidir, bir şeydir. Bir borazan var, ilan ediyorsunuz. Şimdi bu kadar olsun. Daha güzel nasıl olur diyelim. Bugün değişik bir şey oldu. Masa örtümüzün ortasını bile gösterdik. Yani <laughs> ilgilenenlere, dileyenlere. Ben Instagram'da bir şey yapmadığım için Instagram'dan şöyle yaparım diyemiyorum. Bütün iletişimim burada oluyor. Evet, şimdilik bu kadar olsun. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Daha güzel ne varsa sizlerin ve bizlerin olsun.